Ben ve sen ve kocaman bir sessizlik. Gözlerinin büyüsüne kapılmıştır hislerim. Uçup konmak ister vuslat dolu kalbine. Irgalamaz bizi bizden başkası. Yürek denilen uvuz kül olmaya yüz tutmuşsa neyler aklı da fikri de. Toplansa cellatlar vazgeçilmez bu aşktan. Vursalar başı ne çare, kalp ölmez. Bir sen kalırsın içimdeki sokaklarda. Zaten şehrimin her sokağında vardır bir hatıran. Ne bitmez çileymiş. Sevmek, istemek ve özlemek. Aşk meyhanesi boşalmadı. Boşalmayacak belli. Varsın dolsun meyhaneler. Ve gecenin karanlığında aniden taşsın sokaklara aşıklar. Yahut sarhoşlar. Belki böyledir, belki değil. Bilmek gerek, anlamak için sevmek. Önce sarhoş olmak gerek. Zaten ardından bırakmayan delilik. Heyhat, çapkın günler. Acı bu kadar haz verir miydi? Değer miydi dudaklarına hüznün her damlası? Yahut gözlerindeki soluk buğu? Gücenmiş bize hatıralar. Toplanmış varımız yoğumuz. Ansızın bir sonbahar günü, kuşların bu diyardan vazgeçişi gibi. Kalbim artık her hücremde. İnliyor her yer. Terk edişindendir güneşin. Vuslata erişmeyişindendir ayın. Ve gözlerim seni bekleyen yollara kurban gitti. Öyle ıssız, öyle ulaşılmaz. Bir o kadar bıktıran. Sevilmez bu diyor. Ciğerlere dolmaz bir tutam nefes. Sebebi vardır ve sensizliktir. Ben ve sen.